Sınır ötesinde operasyonlarda, yurt içinde çukur ve barikat operasyonlarında en ön saflarda yer aldılar. Teröristlere darbe üstüne darbe indirdiler. on beş Temmuz'da da hainlerin ilk hedefinde onlar vardı. Özel harekat polisleri.
Özel harekat, milletimizin değerlerine sevdalı olmaktır. Manen ve bedenen her türlü zorluklara göğüs gerebilmektir.
Onlar Türk polisinin en önemli güçlerinden biri. Görevleri ise çok meşakkatli.
Özel harekat, özel eğitimler almış, her türlü şartlarda bütün savaş tekniklerini uygulayabilen birliklerden oluşmaktadır. Ama manevi değerlerimiz için gözünü kırpmadan seve seve canını verenlerdir.
Meskun mahal olarak da bilinen şehir içi yerleşim alanlarındaki çatışmalarda dünyanın en iyileri onlar. Zor görevleri için her koşulda ağır eğitimlerden geçiyorlar.
Yeşil Bereler yani Polis Özel Harekat ekipleri olası bir operasyon için yedi gün yirmi dört saat hazırlar. Bunun için başkanlık bünyesinde sıkı eğitimden geçiyorlar.
Emniyetin çelik bilekleri riskli bölgeler ve zor şartlarda çalışsalar da mesleklerine aşkla bağlı.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana özel harekatta görev yapmaktayım. O tarihten bu yana verilen görevleri layıkıyla yerine getirmeye çalıştım. İşimiz ne kadar zor olsa da iyi ki bu mesleği seçmişim. Allah yar ve yardımcımız olsun.